Bu videoda bir şüpheliyi fiziki bir şekilde kontrol etmenin ne kadar önemli olduğunu sizlere göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Erdal, 2005 yılından beri Amerika'dayım ve yıllarca Amerika'da, yani burada şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yapmış bulunmaktayım. Bu video bize Rockford Polis Departmanı'ndan geliyor. Benim eski çalıştığım polis departman. Aslında bu videoda olan kişiler, yani polisler, benim eski beraber çalıştığım polis arkadaşlar. Neyse, bu polis arkadaş bir olay yerine gidiyor. Orada bir aranan bir kişi var. Muhtemelen silahlı bir kişi, bir kız arkadaşıyla beraber. Olay yerine gidiyor. Bu çocukla konuşmaya çalışırken bir kavga oluyor. Ve kavga esnasında bu ekranda gördüğümüz şeyler oluyor. Bu videoyu 3 dakika ya da altında sizler için yorumlayacağım. Buyurun başlayalım. Görüyorsunuz polis arkadaş bu şüphelinin üzerinde, kız arkadaşı da burada. Bak karnının üzerine dönüyor. Bak sol eliyle kafasını kontrol etmeye çalışıyor. Sağ eliyle sağ elini kontrol etmeye çalışıyor. Göreceksiniz tekniği. Güzel bir teknik. Ve üzerinde bak şu kalça kısmı var ya insanın, çok önemli. Onu kontrol edebilirsiniz kavga esnasında. Genelde o kişinin hareketini de kontrol ediyorsunuzdur. Kız arkadaşı olay yerinden kaçıyor. Bak kafasını kontrol etmeye devam ediyor. Bir kavgada aynı zamanda bir insanın kafasını nereye götürürseniz onun vücudu oraya gider. Kafa kontrolü de çok önemli. Bak telsizden anons ediyor. Telsizle konuşmaya çalışıyor. Şu elini hiç bırakmıyor bak. Bileğini tutmuş. Tutuşuna bakın bak. İki bileğini bak ne güzel tuttu buraya. Burası çok önemli. Eller. İnsanları öldüren ellerdir. Elleri kontrol edeceksin. Edebildiğin kadar. Burada bak bilekleriyle bileklerini tutmuş ne güzel. Ve üzerinden ayrılmıyor bak. Dizleriyle sıkmış çocuğu bir şekilde ve ellerini kontrol ediyor. Kalçasını kontrol ettiği için çocuk dizlerinin üzerine gelemiyor. Ellerini ve kalçasını kontrol ettiği için çocuk şu hareketi yapıp kalkamıyor. Çok güzel bir teknik. Bu arkadaş, bu polis arkadaş siz bilmiyorsunuz. Benim beraber dövüş sanatları yaptığım bir arkadaş. Çok güzel bir kavgacı. Bunu aslında kendisi yapıyor. Öteki polis arkadaş olay yerine hemen geliyor. Bak hemen kafasını ayaklarıyla kontrol ediyor. Burada çok güzel kafayı kontrol etmek güzel. İnsanlar ısırıyor, haberiniz olsun, dikkatli olun. Ben bir defa ısırılmıştım, ısırılan polisler görmüştüm. Ama güzel, kafayı hemen üzerine oturuyor, kontrol ediyor. Beraber ikisi kelepçeyi vuruyor. Kontrol neden çok önemli şimdi göreceksiniz arkadaşlar.
Bak. Polis arkadaş kalktı ve hemen elinden bak silahı aldı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum şurada. Bak. Bu aranan kişinin üzerinde silah ve silahına gitmeye çalışıyordu. O yüzden polis arkadaş ellerini kontrol ediyordu ve hiç izin vermedi buna. Ve bu şekilde olay kontrol altına geliyor. Silah düzeltiyor ve olay bu kadar. Bu arkadaş tabii kelepçelediği için kontrol altında artık. Neyse, olay bu kadar. Bu videoda bir insanı, bir şüpheliyi fiziki bir şekilde kontrol etmenin ne kadar önemli olduğunu gördük. Gördüğünüz gibi bu çocuk silahına gitmeye çalışıyor ama polis güzel bir şekilde, güzel bir taktikle koltuk altlarından girerek bileklerini tuttu ve bu arkadaş hiçbir şekilde ellerini hareket ettiremedi. Yani silahına gidemedi. Aynı zamanda ağırlığını kalçasının üzerine koyduğu için ve dizleriyle sıktığı için o arkadaş bir şekilde ne ellerini kullanabildi ne de kalçasını kullanıp yani kendisini hareket edip yerden kalkabildi ve bu polise saldırabildi. Bu polis arkadaş gerçekten çok iyi bir kavgacı, kavga olaylarını çok iyi bilen bir insan. Beraber defalarca güreştiğim, boks yaptığım bir arkadaş. Birçok polis arkadaş bunun kadar iyi değil ama böyle bilen bir kişinin yaptığı tekniği bizler görüp kendimiz uygulamalı olduğumuzu düşünüyorum. Neyse, sizler neler düşünüyorsunuz? Bence güzel bir taktikti. Hem kötü adama bir şey olmadı hem de polise bir şey olmadı. Bu şekilde tutuklayabildiler, gözaltına alabildiler. Eğer bu şahsı oradaki polis fiziki bir şekilde kontrol edemezseydi inanıyorum ki o şahıs o silahını polise karşı kullanacaktı. Neyse, bu videoyu kısa bir şekilde yapmak istedim. Uzatmak istemiyorum. Düşüncelerinizi ise yorum olarak yazın. Twitch'te canlı yayınlarım var. Eğer ilginizi çekiyorsa Twitch'ten takip edebilirsiniz beni. Aynı zamanda Instagram Amerika Aynasız. Oradan da vlog tarzı şeyler koyuyorum. Takip ederseniz sevinirim. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.